Kahve Telvem kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında beşamel soslu kıymalı makarna yapacağız. Çok lezzetli oluyor. Şimdiden herkesin denemesini tavsiye ederim. Öncelikle haşlanmış makarnam var. Ben uzun makarna kullanmayı tercih ettim. Siz isteğe göre diğer farklı makarna çeşitlerini de kullanabilirsiniz. Öncelikle tavana makarnamı güzelce yerleştiriyorum. Sonra hazırlamış olduğum beşamel sosumu ilave ediyorum. Beşamel sosumu da şu şekilde yapıyorum. Tereyağını tencerede küçük bir kapta ısıtıyorum. Tereyağım eridikten sonra içerisine bir yemek kaşığı un ilave ediyorum ve güzelce o un kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Kavurduktan sonra da üzerine bir su bardağı süt ilave ediyorum ve güzel bir kıvam almasını sağlıyorum. Bir taşım fokurdadıktan sonra, yani kaynadıktan sonra hemen altını kapatıyorum. Çok kaynatmayalım ki katı bir hal almasın. Hepsi birebir ölçü oluyor. Yani bir kaşık, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı un ve bir su bardağı süt ilave ediyorum. Ve son olarak da tuzunu da azıcık ilave edip ocağımı kapatıyorum. Bu şekilde de beşamel sosumuz hazır olmuş oluyor. Beşamel sosumuzu döktükten sonra üzerine bir de rendelemiş olduğum kaşarımı ilave ediyorum. Daha sonra üzerine kıymalı harcımı ilave ediyorum. Kıymalı harcımı da şu şekilde yapıyorum. Orta boy büyüklüğünde olan soğanımı küp küp doğruyorum. İçerisine kıymamı ilave ediyorum. Daha sonrasında domates, biber ve sarımsağımı da ilave ederek güzel bir harç oluşturuyorum. Tuzunu da koyuyorum. Güzel, lezzetli bir kıymalı harcımız oluyor. Şimdi ne yaptık en son tekrar söyleyelim. Tabanımıza makarnamızı yerleştirdik. Üzerine beşamel sosumuzu döktük. Üzerine kaşarımızı koyduk. Tekrar onun üzerine kıymalı harcımızı koyuyoruz. Ve tekrar aynı işlemi tekrar yapıyorum. Katman oluşturacak şekilde. Bakın şu anda da ben beşamel sosumu en üst kısma yerleştiriyorum. Güzelce her yerine yayıyorum. Ben çok fazla beşamel sosunu aslında kullanmadım. Yani böyle yüzeysel olarak sürdüm makarnanın üzerine. Benim için bu şekilde daha iyi, daha ideal. Yani yoğun bir beşamel sosu gelmiyor ağzıma. Ben bu şekilde daha çok seviyorum. En son olarak da tekrardan kıyma harcımı güzelce her yerine koyuyorum. Ve son olarak da yine kaşar ilave edeceğim, üzerine serpeceğim.
Evet, kaşarlarımızı da ilave ettikten sonra şimdi fırına verebiliriz. Fırına da 180 derecelik bir fırında 20 dakika üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Evet, gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Çocuklar da bu şekilde daha çok severek yiyorlar, inanın ki. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.